Kazandırdığımız tünelin ve bağlantı yollarının hayırlı olmasını diliyorum. Sizlerin de yakından bildiği gibi Türkiye'nin gelişmesini, büyümesini, ilerlemesini sağlayacak her proje gibi Ilısu Barajı'na da engel olmak isteyenler sayısız iftira ve tehditle karşımıza çıktılar. Uluslararası boyutu da olan sinsi kampanyalara ve sabotaj girişimlerine rağmen barajımızı tamamlayarak ülkemizin hizmetine sunduk. Bununla kalmadık. Baraj gölü alanı içinde kalan yerleşim yerlerimizi tüm altyapısı ve üst yapısıyla yeniden inşa ettik. Hasankeyf ilçemizde ülkemizin sembol eserlerinden Ilısu Barajı'nın su tutmaya başlamasıyla yeni yerine taşıdığımız yerleşimlerden biridir. Yeni Hasankeyf ile Gercüş arasındaki yolu bölünmüş yol kalitesiyle inşa ederken 3 yol boğazı geçişini de tünelle sağladık. Bu kapsamda planlanan 39,4 kilometrelik yolun yaklaşık 30 kilometresiyle bugün açılışını yaptığımız tünel ve bağlantı yolları tamamlanmıştır. Halen inşası süren yolların da bitmesiyle Batman'ın ilçeleri ve bölgedeki diğer yerleşim yerleri arasında hızlı, güvenli, konforlu bir ulaşım temin edilmiş olacaktır. Yaklaşık 2,5 yılda 910 milyon liralık bir yatırım tutarıyla hayata geçirdiğimiz tünelimizin ve yolumuzun Hasankeyf'imize kazandırılmasında emeği geçen başta değerli bakanım, herkesi tebrik ediyorum. İnşallah hem barajımızın hem bölgemize kazandırdığımız altyapının gücüyle tüm ilçeleriyle Batman'ı ülkemizin önde gelen üretim, istihdam ve ihracat şehirlerinden biri haline getireceğiz. Bunun için biz hükümet olarak kendi üzerimize düşeni yapmanın gayreti içindeyiz. Eğitimden sağlığa, güvenlikten adalete, ulaştırmadan enerjiye, tarımdan sosyal desteklere kadar her alanda ülkemize asırlık hizmetler kazandırmaya devam ediyoruz. Batmanlı girişimcilerimizden de yeni yatırımlarla kendilerine sunduğumuz bu imkanları değerlendirmelerini bekliyoruz. Medeniyetin, tarihin, kültürün, petrolün şehri Batman'ın sanayisi, tarımı, ticaretiyle önündeki fırsatları kullanacağından şüphe duymuyorum. İnsanlığın binlerce yıllık tarihine şahitlik etmiş, bu toprakların bize sunduğu nimetlerin şükrünü ancak elimizdeki imkanları en etkin şekilde değerlendirerek ifa edebiliriz.
Ülkemizi ve özellikle bölgemizi varlık içinde yokluğa mahkum etmek, bunun için uğraşanların derdi ne sizsiniz ne de evlatlarımızın geleceğidir. Onlar kirli hesapların, karanlık odakların, sinsi hayallerin peşindedir. Biz ise ülkemizin tamamını kalkındırarak, zenginleştirerek, büyüterek Türkiye'nin dünyanın en gelişmiş ilk 10 ülkesi arasındaki yerini alması için mücadele ediyoruz. Değerli kardeşlerim, biz ülkemizi bugünlere, her karış toprağına dokunan, her ferdine ulaşan eser ve hizmetlerimizle getirdik. Türkiye'nin asırlık kayıplarını ve eksiklerini 20 yılda ikmal ederken aslında çok daha büyük vizyonların, çok daha büyük hedeflerin altyapısını kuruyorduk. İşte bu sevinç, özgüven ve azimle Cumhuriyetimizin ilk yüzyılını kapatıp yeni yüzyılını açmaya hazırlanıyoruz. Ilısu Barajı sizlerin gözleri önünde. Gerek Batman, gerek Mardin hep birlikte sizlerin her an iç içe olduğu dev bir baraj. Şimdi ise bu gayet güzel metroyla, bu tünelle ve önündeki viyadükle hamdolsun bu güzel şehirlerimize bağlantıları kuruyoruz. Ve ben gerek bakanıma gerekse çalışma arkadaşlarına yemyeşil bir hazırlığı burada yapmış olmaları sebebiyle şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum. Kordela kesim törenlerinin ardından arşivimize kattığımız her makası büyük ve güçlü Türkiye yolunda döşenmiş yeni bir tuğla, atılmış yeni bir adım olarak görüyoruz. Geçmişte bu kutlu yürüyüşün önü ideolojik kavgalardan mezhep çatışmalarına, terörden siyasi istikrarsızlığa kadar pek çok yöntemle kesilmek istenmişti. Batman çok bedel ödedi. Mardin çok bedel ödedi. Ve bu bedelleri artık ödemekten hamdolsun terörle verdiğimiz mücadeleyle bitirdik. Yaşadığımız acılar ortak hafızamızda kayıtlıdır. Bizim milletimize en büyük hizmetimiz güven ve istikrarla birlikte huzuru da sağlayarak ülkemizin potansiyelini en üst düzeyde kullanabilmesini temin etmemizdir. Elbette son 20 yılda ülkemizi demokrasi ve kalkınma rayından çıkartıp yeniden eski günlerine döndürmek için pek çok deneme yapıldı. Ama hamdolsun birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize sıkı sıkıya sarılarak bu alçak gayretlerin hepsini de boşa çıkardık. Bu sayede Ülke olarak küresel siyasi ve ekonomik düzenin önce salgın, sonra savaş şartlarının getirdiği dalgalanmalarla kökünden sarsıldığı bir dönemde geleceğimize güvenle bakabiliyoruz. Herkes küçülmeden dert yanarken biz büyümeyi konuşuyoruz. Dünyanın gündeminde kriz varken biz gözümüzü fırsatlara dikiyoruz. Gelişmiş ülkeler dahi kaos endişesi içindeyken biz dostlarımızla giderek genişleyen bir kardeşlik çemberi kuruyoruz. İnşallah 2023'te Türkiye yüzyılı ahdimizin etrafında kenetlenerek ülkemizi dünyada hak ettiği yere sizlerle beraber taşıyacağız. Geçmişte böyle kritik dönemlerde ülkemizin önünü darbeyle, cuntayla, vesayetle, fitneyle, fesatla kesenler inşallah bu defa başaramayacaklar. Küresel krizin ülkemize etkileri sebebiyle canı yanan vatandaşlarımıza kayıplarını telafi etmenin ötesinde çok daha büyük kazanımlar sağlayacak hazırlıklarımız var. Türkiye'yi küresel krizden ayrıştırma ve hedeflerine doğru yoluna devam ettirme konusundaki çabamızın somut neticelerini yılbaşından itibaren daha iyi görmeye başlayacağız. Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yıl dönümüne ulaştığımızda geriye doğru bakıp Allah'ın izniyle nereden nereye geldiğimizi daha iyi göreceğiz. Atalarımızın sabırla koruk helva olur sözüne uygun şekilde azimle, kararlılıkla, umutla işimize bakacak, projelerimizi hayata geçirecek, vizyonlarımızın altını dolduracağız. Rabbimizin insan için ancak çalıştığı kadarı vardır emri ilahisini kendimize rehber edinerek yolumuza devam edeceğiz. Bu duygularla bir kez daha açılışını yaptığımız Hasankeyf Tüneli ve bağlantı yollarının şehrimiz, bölgemiz ve ülkemiz için hayırlı olmasını diliyor. Emeği geçen herkesi tekrar tebrik ediyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla. Şöyle Adil Bey bir çevreyi zoomlayalım. Yol güzergahını yeşiliyle, tüm düzenlemeleriyle bir görelim. Türkiye görsün.
Sayın Cumhurbaşkanım, Hasankeyf'ten bütün Batmanlı kardeşlerimin selamlarını, saygılarını, sevgilerini sizlere iletiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Tünelimizin uzunluğu Adil Bey ne kadardı?
638 metre çift tüp tünel Sayın Cumhurbaşkanım.
Yani 638, 638.
Bağlantı yollarıyla birlikte de 2 kilometreye ulaşıyor. Burası, evet Sayın Cumhurbaşkanım.
Tüp dışındaki, tünelin dışındaki uzunluk ne kadardı? Viyadükler vesaire.
Toplamda 2 kilometre. Toplamda 2 kilometre Sayın Cumhurbaşkanım. Burası Batman'dan başlayıp Mardin'e uzanan bir koridor Sayın Cumhurbaşkanım. Bu yolun tamamlamış olacağız inşallah bu tünelimizle birlikte.
Yani sıcak asfalttan sonra aşınma filan onlar da bitti değil mi?
Tamamıyla bitti Sayın Cumhurbaşkanım. Daha önce Hasankeyf 1 ve Hasankeyf 2 köprülerini de sizlerin talimatlarıyla açmıştık biliyorsunuz. Bugün de tünelimizle birlikte Gercüş'ü de bağlamış olduk Batman'a.
Maşallah. Evet. Hayırlı olsun. Şimdi tüm Türkiye hep birlikte izliyorlar. Ankara'dan selamlar, sevgiler. Görüyorum Adil Karaismailoğlu Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız. Yanında Ekrem Canalp Batman Valisi, AK Parti Batman Milletvekili Ziver Özdemir, Abdülkadir Uraloğlu Karayolları Genel Müdürü, Akif Gür AK Parti Batman İl Başkanı, Kerem Demir Milliyetçi Hareket Partisi Batman İl Başkanı, Savaş Bayındır Karayolları Genel Müdürlüğü Diyarbakır Bölge Müdürü, Abdülvahap Kusen Hasankeyf Belediye Başkanı, Ramazan Şimşek Yüklenici Firma Şimşeklerin Yönetim Kurulu Başkanı ve yine Abdullah Şimşek Yüklenici Firma Şimşeklerin yine sahiplerinden. Evet, hazır mısınız?
Hazırız Sayın Cumhurbaşkanım.
Kordeleyi kesiyorsunuz. Makaslar da bugünün hatırası olarak sizlerde kalıyor. Ya Allah! Bismillah.
Hayırlı olsun Sayın Cumhurbaşkanım. Tekrar saygılarımızı iletiyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, bu yollarda aşkıyla koşan yorulmaz. Sağ olun. Rabbim yar yardımcımız olsun.
Aşkına koşmaya devam edeceğiz Sayın Cumhurbaşkanım.
Sağ olun.